Hoş geldiniz. ETS 2'nin yeni bölümüyle birlikteyiz arkadaşlar. Scania modumuz var. PDT Logistics olarak bir tabela var yukarısında da Thermoliner yazıyor. Tam model olarak Scania 164G 480 olarak geçiyor. Şöyle bir sağına soluna bakalım. Çalıştırdık ama şöyle incelemiş olalım. Şurada da görsel eklenmiş. Gayet hoş. Ben beğendim. Dorse ile birlikte geldiği yazıyor indirdiğim sitede ama dorsesi yok. Aradım, bulamadım. Şöyle gece nasıl göründüğüne de bir bakalım, ışıklarına mışıklarına. Akşam 10'da hava böyle mi arkadaş? Dalga mı geçiyorsunuz? Heh. Bir zahmet. Vay vay vay. Vay vay vay. Oh. Tepesinde de bir güzellik var. Yani kornamız araba kornası gibi olsun. Yine gündüz yapalım şunu. Uzunları kapat. Farlar açık. Tepe ışığı da açık kalsın. Şöyle bir rotamız var. Ha yok, daha yükümüzü almadık. Rotamız yok. Ayt, çatara patara. Bayılıyorum böyle motor sesine ya. Evet, şöyle bir rotamız var. Zadar diye bir şehirden alacağız yükü. Gideceği yer Lublin. Tabii ki de bu kadar yolu gitmeyeceğiz. Şöyle 100-150 kilometre sohbet ede ede devam ederiz. Uygun bir yerde bitiririz. İç tarafı da inceleyelim. Şöyle. Biraz premium bir hissiyat veriyor.
Panelle falan emek verilmiş, uğraşılmış. Direksiyon klasik. Analog panel. Camlar perdeli merdeli. Camları açtım. Bütün hazırlıklar tamam. Haydi yola çıkalım. Hoş. Çatır patır. Aslan parçası be. Sabahın 8'inde hava kapalı. Biz bunu yer miyiz? Hayır. Ha şöyle. Haydi bakalım. Gayet hoş ya. Çok keyifli. Ben bir de yere bastım bu arada. Bekle dayı. Beklersin değil mi? Biraz yapıştıracağız. Bir tane daha kavşağımız kaldı. Onu da halledelim. Sonra biraz 90-100 yapıştırırız.
Oh, bağırta çağırta. <laughs> Ha, gişe var. Gişeden sonra bir daha döner var. Bir düzlük bulacağız inşallah. Ayt! Görmedim, görmedim, görmedim. Gerçekten görmedim. <laughs> Görmedim. Açık sandım ben burayı. Gerçekten açık <laughs> sandım. Çok anlamsız oldu. Tamam, hallederiz. Sıkıntı yok. Nelerin üstesinden geldik şu oyunda. Aha. Yanlış şeritteyiz. Güzel kaçıyor ama. Yani şey böyle, nasıl ifade edeyim? Ikına ıkına gitmiyor yani. Kaçıyor. Güzel. Kaç beygir hatırlamıyorum. Bakmıştım tamirhanede ama.
90'ı görelim. Bir de 100 görelim sana zahmet. Dayı yavaşlatma bizi, bas. Öndeki araca diyorum. Güzel. Çatara patara. Sevdim. Evet. Gayet keyifli. Evet. Bu şekildeydi arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım keyif almışsınızdır. Like atmayı unutmayın. Sen bu videoya like atarsan bu video başkalarının da önüne düşecek. Yani bu video senin sayende seyredilecek. ETS videoları sürekli devam edecek. Yine görüşeceğiz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.